E, Akdeniz Oyunları'ndan sonra Avrupa Şampiyonası var. Bizim için önemli bir turnuva. O olimpiyat e, kota müsabakaları öncesi puan toplayacağımız önemli maçlardan biri Akdeniz'le beraber. Yani şu an e, son iki hedefimiz var aslında bu yıl için. E, ikisi için de çok umutluyuz ve çok güzel geçeceğine inanıyoruz. Şu an her şey performans olarak iyi ilerliyor. E, tabii biraz e, büyük bir turnuvadan sonra tekrar bir turnuvaya hazırlanmak biraz böyle yorucu e, olabiliyor bizim için ama e, sonuçta ülkeyi temsil ediyoruz. Bu da işimiz. E, mecbur da olsa <laughs> yapmaya devam edeceğiz bunu yani bir şekilde. Ya tabii dediğim gibi şu an mesela çok önemli bir turnuvadan çıktık. Çok büyük bir turnuvadan. Ama önümüzde Akdeniz Oyunları var. Zaman çok kısa ama e, sonuçta bir yerde de memleket meselesi. E, her gittiğimiz turnuvadan artık insanlar ülke olarak bizden altın madalya istiyor. Çünkü bunu başarabilecek kapasitedeyiz. E, tabii yorgun olduğumuz, sakatlıklarımızın olduğu, kilo verdiğimiz dönemler oluyor. Ama elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Mücadelemizi veriyoruz. E, ya bu bir yük değil aslında artık, yani bu bir görevimiz bizim, yani meslek gibi. E, elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Yani tamamıyla gittiğimiz her yerden altın almak için, yani şampiyon olmak için gidiyoruz. Bunun için çabalıyoruz. E, burada da aynı şekilde aynı performansı göstermeye çalışacağız. Olimpiyattan sonra zaten eksik olan, kariyerimde eksik olan iki madalya vardı. Biri dünya şampiyonluğu, biri de olimpiyat şampiyonluğu. Dünya şampiyonluğunu kazandık. E, geriye bir Avrupa şampiyonluğu kaldı. Bu sene ilk kez Akdeniz Oyunları'nda kadınlar e, ringe çıkıyor. E, Akdeniz Oyunları'ndan da bir madalya, şampiyonluk istiyoruz tabii. O da eksik kariyerimizde. E, şu anki yani uzun vadedeki hedefimiz tabii ki Tokyo'da. Tokyo'dan sonra Paris'te de altın madalya almak.